Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapacağız Mevoş?
Yeter.
Evet arkadaşlar, biz bir, bir sürü yumurta alındı.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız çocuklar?
Yeter.
Yumurta açacağız. Sürpriz yumurta.
Evet.
Saymak ister misin Mevoş yumurtaları?
Tamam.
Tamam, bakın arkadaşlar kaç tane yumurtamız var?
Hadi. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, tam on.
İki, üç. Wow, ne kadar çok yumurtanız varmış. Aa, lol bebek hepsi de çok büyükmüş Meva o yumurta.
Evet.
Aç.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Mevoş'un yanına oturayım ben.
Evet Mevacığım, ablanla birlikte açın.
Tam bunu oy.
Bu pembeden başlayalım mı Meva? Hadi bundan başlayalım kızım.
Hadi bakalım. Makas mı alsaydık acaba?
Yok kızım.
Evet. Şöyle oturayım bir. He. Durun. <laughs> Evet. Devam arkadaşlar. Şöyle açma. Bundan başlayalım açmaya.
Hadi başla.
Üzerinde böyle bir tane bebek var. Açalım hadi.
Bakalım lol bebeği ne renkmiş?
Hoppa.
Ne çıkacak bakalım
Opam.
Aç bakalım içinden ne çıkacak.
içinden. Ablası kardeşin açsın orayı da.
Aa.
Da, şey bantı var. Bantını çıkartayım, o aç.
Tamam, bantını da sen çıkar.
Bantını çıkartayım, sen aç. Bantı var, açamazsın.
Bak bak.
Bantını açsın abla.
Evet. Ay arkadaşlar açılmıyor bu bir türlü. Bantı yırtılıp duruyor. Tamam, bu sonuncu bantı Mevoş, dur.
Tamam.
Hop hadi açabilirsin, al aç bakalım.
Bakayım ne çıktı içinden.
Ee, arkadaşlar bir adet geceleri parlayan bir tane şeyim lol bebeğimiz
Sekiz, sekiz,
Ay.
çıktı.
Çok güzelmiş.
Ay çok güzel bir tane toka çıktı.
Ne güzel rengi varmış tokanın, yeşil.
Bir adet daha sonra
Meva. Meva ne buldun sen?
sekiz oldu.
Sakız buldun.
aa, sakız buldun. Tamam. Ben de yerim arkadaşlar.
Of, afiyet olsun. <laughs>
Bir tane de bana koymuşlar arkadaşlar. Bir tane de Mevoş'a.
Aa, iki tane mi sakız çıktı?
Evet. Ha. <laughs> Aa.
Meva ne oldu yanağına? Bakayım yanağa. <laughs> Çok komik oldun Meva.
Hı. Hı. Arkadaşlar bir tane böyle sticker çıktı. Bu sakızın içinden çıktı. Mevoş'un sakızından da çıktı.
Evet.
Hı.
O, onda bak.
Bir adet dövme çıktı.
Tamam. Ay, çok güzel şeyler çıkmış.
Bekle, stickerlar şöyle dursun.
Şimdi ikinci yumurtamıza geçelim mi Mevacığım?
Aa, dur dur dur. Hayır, iki tane daha var.
Ne varmış iki tane?
Hı? Bir tane böyle bir şey. Ha, arkadaşlar bunu kağıdından bir sürü çıkacak. Birleştireceğim ben, puzzle gibi bir şey olacak öyle ama. Öyle şurada dursun bu. Bir tane de böyle fırfır çıktı galiba. Fırfır deniyor.
<laughs> Mevacığım onu en son açacakmışız.
Dur Mevoş dur, onu en son açacağız.
Çok mu merak ettin? Tamam.
Tamam, sonra açacağız onu, tamam mı? Yumurtaların... Hayır, bağırırsan olmaz ama. Aa.
Tamam bak, hadi hangisini açalım başka? Pembelerden birini seç.
Bu.
Bu.
Bunu en son açacağız.
Biraz sonra açalım onu.
Bunu açmak ister misin?
Meva çok heyecanlandı.
Yardım edeyim mi? Hmm. Bir dakika, çöpleri ben şuraya koyayım.
Hı.
Hadi açın bakalım.
Ben açayım mı? Tamam, hadi hızlıca açalım.
Evet.
Çok merak ediyoruz. Acaba içinde ne var?
Bakalım onun üzerindeki bebeğine bakabilir miyiz?
Böyle.
Ay, ne güzelmiş bebekleri. Hepsi farklı farklı. Bakın arkadaşlar. Bak bunun saçları sarı. Aa, beyaz saç, pembe tokalı.
Açtım. Hmm. Açılmıyor ya arkadaşlar bantını. Ben bunun bantını... Ay!
Aa!
Aa!
<laughs> Düştü mü?
Hı? Tamam arkadaşlar, bir adet yine böyle geceleri parlayan bir sticker çıktı.
Aa, ikisi de farklı bakın.
Bakın böyle.
Evet.
Üst üste koyalım bunları.
Yan yana koyalım.
Yan yana mı koyalım?
Hı hı.
Tamam. Sonra bir tane daha toka çıktı.
Meva bak nasıl toka çıkmış, renkli renkli.
İki tane.
Ay Meva iki tane toka çıktı.
İki tane sakızımız çıktı. Bunu Mevoş'a göstermeyelim.
Onları aynen.
Şurada dursun. Ve bir adet dövmemiz. Dövme gözükmüyor arkadaşlar. Bir de sticker'ımız.
Tamam.
Böyle.
Meva.
Hayır, dövmeyi sonra yapalım Mevoş'cum. Aa, arkadaşlar bakın, ben size demiştim ya, bir parçası da burada çıktı.
Evet.
Böyle. Şimdi çöplerimizi yine buraya koyuyoruz. Şu şurada dursun da.
Tamam.
Şöyle. Evet, tamam. Hızlıca.
Hangisini açalım Meva? Onu mu açalım?
Ay, hepsi dağıldı.
Evet, hadi onu açalım. Onu tamam, açacağız onu.
Onu en son. Hayır bak.
Bunu açıyoruz.
Aa, üzerindeki bebeğe bak.
Bakalım onun bebeği nasılmış.
Beyaz saçlı.
Evet, hadi Meva sen de onu aç.
Hadi onu açmaya çalış.
Bakalım Meva açabilecek mi?
Ben açtım hızlıca.
Evet.
Hı. Oy, hemen açıldı, bu da bantı yok. Hii, arkadaşlar.
Aa, kırılmış mı?
Aa. Yok, bükülmüş. Neyse, ben bunu yine de yaparım.
Düzeltiriz sonra, tamam.
Düzeltiriz. Bu ne? Neyse, boş verin arkadaşlar. Evet. Şöyle
Hmm, üç tane.
şeyimiz var. Burada bir tane daha dövmemiz. Aa, bu sefer bileklik çıktı.
Aa, kim takmak ister o bilekliği?
Mevoş, hadi tak bakalım sen.
Meva bakalım kolunda bir göster bilekliği.
Arkadaşlar.
Çok güzelmiş bilekliğin.
Gördü arkadaşlar sakızları Mevoş. Sakızlar ama Mevoş'un. Aa, evet, bir tane daha bebek çıktı. Hadi otur akıllı.
Ne renkmiş Meva onlar? Söyle bakalım renklerini.
Ne yaptın?
Meva aşağı iner misin? Düşersin kızım.
Bak düşersin Mevoş.
Otur ablası.
Hadi.
Dur. Ha, tamam. Evet, şu şöyle. Ne hoşum.
Hadi şunu aç.
Tamam. Arkadaşlar bir de bunlar çıktı. Bir adet böyle pembe ama bu sefer. Sonra başka bir tane parçamın çıktı böyle.
Çok güzel parlıyormuş bunlar.
Evet. Bir de bu çıktı. Tamam.
Oo.
Bunlar da çok güzel. Düştü de biraz.
Tamam Meva bak hadi sen de bunu açar mısın Mevacığım?
Hadi sen de onu aç. Aa, nereden açılıyor? Ha, buradan. Hoppa. Açtım.
Bu da
İnşallah yine bükülmüş çıkmıştır. Aa arkadaşlar sürpriz paket çıktı.
Aa, sürpriz hediye paketi çıkmış Meva. Aç, ne varmış içinde bir bakalım.
Şimdi şöyle bir tane şeyimiz çıktı.
Ay, bu da güzelmiş.
Böyle bir tane daha sticker'ımız. Dövmemiz.
Ne var Meva içinde paketi?
Bu sefer böyle
oyuncak.
Oyuncak mı?
fırfırımız.
Ay çok güzelmiş renkleri.
Ben buna fırfır diyeceğim. Adını bilmiyorum da. Ve bir tane daha yapbozu tamamlamak için böyle LOL serisinden şöyle sakızımız var iki tane de.
LOL bebek serisi. Evet.
Evet. Böyle.
Bir şey yok.
Ver açayım mı ben?
Açamadın mı? Ablan yardım etsin. Birlikte açın ablası.
Aa.
Meva bak ne çıktı.
Bak. <gasps> Çok güzel.
Aa, kolye çıkmış. Evet. Ablası yardım eder misin?
Takayım mı ben sana? Arkadaşlar bakın bir tane kolye, bir tane de bileklik çıktı böyle.
Çok güzelmiş ikisi de.
Tamam, takmak istiyor musun Mevoş kolyeyi? Bu arada kolye sünüyor arkadaşlar.
Evet, hadi ablası tak, Meva istiyormuş.
Ver. Aa, Mevoş bu son. <laughs> Taktık. Saçlarını dur çıkartalım, kolyeyi dolanmasın saçlarım. Tamam. Çok güzel oldu kolye. Şimdi sıra bunda. Bakın arkadaşlar bunun bebeği de böyle. Tokası var. Hadi sen bunu açmayı dene.
Hadi Meva sen de onu aç kızım.
Hmm. Bu da buradan. Aa, açtım.
Ablası ver Meva açsın. Ver Meva'ya.
Tamam hadi.
Sen onu aç.
Şunu açayım. Oy.
Ay. <laughs>
Ben arkadaşlar sürpriz paketten çıkanı çok sevdim ama şu kolyeyi.
Batı.
İlk
Evet, çok
Batı.
defa çıktı bize.
güzelmiş.
Ve bantı var. Çıkartayım mı ben bantı?
Yardım etsin mi ablan?
O oy sakızı çıktı arkadaşlar.
Oh, <laughs> tamam.
Heh, bir adet böyle sticker'ı.
Evet.
Yine bir tane daha bileklik çıktı. Bu pembeydi ama bu da beyaz.
Aa, onu da sen tak Livanur koluna. Onu da ablan taksın.
Tamam ben takayım.
Batak.
Ya ablan taksaydı.
İyi tamam hadi sen tak. <laughs>
Ve ve ama
Ay, bir tane sakız çıktı.
ve ve.
Tamam, biraz sonra vereceğim bunu Mevacığım.
Hı? Bir tane de böyle şey çıktı yine. Arkadaşlar bakın galiba biraz oluyor puzzle galiba.
Evet.
Şöyle.
Neyse. Evet. Mevoş nereye?
Sekiz.
Hayır tamam, vereceğim ben sana. Tamam.
Ben açı durayım o zaman. Mevamız orada şey yaptı.
Paketleri göster kızım sen.
Bir tane şöyle dövme. Ya öf, bu da bükülmüş ya.
Meva ne yaptın sen Meva Nur?
Kutu.
Sakızları mı aldın?
Evet, bir tane böyle şey çıktı. Arkadaşlar ama bükülüyor ya. Bükülenleri hiç sevmedim.
Olsun, düzeltiriz sonra biz onları.
Tamam. Bir tane de böyle fırfırımız çıktı bir tane daha.
Aa Meva ne kadar çok sakızın olmuş.
<gasps> Hadi sen içine koyabilirsin istersen sakızları.
Aa, evet hadi onun içine koy. Say kaç taneymiş sakızı.
Aa.
Bir, iki,
Say.
Tamam arkadaşlar, ben içe duruyor.
üç, üç,
Bunun içinde galiba.
Kardeşine ver biraz, o açsın kızım.
üç,
Tamam hadi al buraya sen aç.
Hadi Meva bir aç, sen aç.
Bunu içinde dursun, tamam mı böyle?
Tamam, saklayalım oraya, tamam mı Meva?
Arkası, arkamızda dursun şöyle. Dur. Hmm. Mevoş bunu çok merak ediyor arkadaşlar.
Evet, ben de çok merak ediyorum ne çıkacak, çok büyük.
Hadi. Bantı koparmak biraz zor oluyor Mevoş'a göre.
Evet.
Ben açayım mı?
Kupaka.
Uy.
Tamam, ver ablası.
Oldu. Sakız. Olamaz. Ne yaptın?
Sonra toplayalım Meva.
Tamam. Sonra topluyoruz.
Bak Meva ne çıkmış Meva Nur.
İki tane tokamız çıktı.
O turuncu tokadan daha önce yine çıkmıştı değil mi?
Evet, bir tane daha çıkmıştı daha önceden. Daha sonra bir tane bu çıktı.
Çok güzel renkleri varmış.
Gördüğünüz gibi yapbozun parçalarından. Daha sonra sakızların yanına koyalım bunu. Mevoş topluyor altta sakızları.
Evet, ne kadar çok sakızınız oldu öyle.
Bir tane şöyle sticker'ımız çıktı.
Oo, çok güzel renkleri var stickerların. Hep de mavi.
Baba geç. İki tane pembemiz var sadece.
Evet.
Aa, arkadaşlar yine karanlıkta parlayan sticker'ımız çıktı. Bundan benden iki tane daha çıkmıştı daha önceden, açmıştım ben bunlardan. İşte o zaman arkadaşlar dövmemiz çıktı. Ay. Her şeyimiz Bir de fırfır çıkmıştı.
Meva hadi o kutuyu sen aç. O paket şeyi de, lol bebeği de sen aç hadi. Meva Nur bunu da sen açar mısın?
Ama yaptı.
Yardım mı etsin? Ablacığım yardım etti.
Ama yaptı.
Arkadaşlar bir sürü sakız atmış Mevoş ağzına galiba. Ay. Arkadaşlar dur, şuraya ortamıza çekelim şunu.
Meva Nur açmak istiyormuş kızım onları.
Bir dakika. Mevoş al aç. Bunun içinde de galiba sürpriz paket var.
Aa Meva ne çıkıyormuş? Bak içinde sürpriz varmış.
Hayır. Ay sürpriz paket var.
Ablana göz aç hadi.
Acaba bu sefer de mi kolye çıkacak?
Birlikte açın. Tut elinden.
Hadi. Oh.
Evet. Aferin size.
<laughs>
Aa Yine sürpriz çıktı.
Bunu en son açalım. Bunlardan sonra bir tane böyle şey çıktı.
Hadi göster bakalım ne çıktı içinde.
Bu
Bir, iki,
Ne sayıyorsun Mevanur?
bir, bir, iki, üç,
sakızları. Bir tane daha dövmemiz çıktı. Bir sürü dövme oldu.
Evet, bir sürü dövmeniz oldu.
Bir tane daha fırfır.
dört, iki,
Aa, bundan bir tane daha mı çıkmıştı?
iki, iki, iki,
Yok. Böyle bir tane karanlıkta parlayan
Önceden çıkmıştı herhalde.
üç.
Onu hatırlıyorum LOL bebeği.
şeyimiz.
Kapat.
Yok, önceden çıkmamıştı galiba. He, bir tane de aa devamı arkadaşlar şu şunların. Tamam, bir de bunu açalım şimdi de.
Hadi açalım, ne çıkacak çok merak ediyorum.
Bekle dur, ben şimdi birazcık açayım, Mevoş'a vereyim.
Evet ablası. Tamam, ver ablası.
Ah, ne çıkacak acaba içinden?
Koyucu.
Kolye mi?
Kolye mi çıkmış?
Bakalım. Ya, ben açayım mı?
Tamam, içinden çıkar Mevanur.
Hadi kız. Çıkartamadım bir türlü.
Aa, yeşil kolye, onu da ablan taksın.
Aa, bu sefer.
Ablan taksın anne.
Ha. Bana taktırmıyor. Sürpriz paketi.
Ablana verseydin keşke onu da.
Evet, sürpriz paketi de koyalım.
Gösterebilir misin kolyeyi, bir yakından çekelim. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü de?
Hmm. Hmm.
Gördüm.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi Mevoş, sıra hangisini açalım? Bunu mu, bunu mu? Onu sonra açacağız. Bu mu, bu mu?
Hadi maviyi açın.
Mavi açalım mı? Tamam, sakızları şöyle şurada dursun. Tamam, sakızları sonra.
Ne kadar çok hediye çıktı.
Ay. Arkadaşlar ko...
Neden düştü?
Aa.
Aa, o da düştü.
Bunu ben takayım gizlice. Tamam. Hadi Mevoş gel, kırılır.
Bakalım Meva'nın kolyene.
Hayır. Bakın. Böyle. Arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Hadi Mevoş açmaya başlayalım bunu da. Hı? Tamam.
Bu da Meva'nın kolyesi. Çok güzelmiş kolyeleriniz.
Aa, nasıl açılıyor kız bu Mevoş?
Meva ablana yardım eder misin?
Aa, yırttı Mevoş bunu. Hı? Aa, oo.
Aa, ne çıktı?
Sıkır, çık,
Arkadaşlar. İki tane şöyle kart çıktı. Hı. Arkası da böyle.
Evet.
Daha sonra... Aa, dur. Ne oldu kız?
Mevanur ne istiyorsun?
sıkır.
Aa, aa, aa.
Sakızları mı? Ablası verir misin?
Aa, kolum, aa.
Kutuya doldur da ver.
Ha? Ay arkadaşlar Mevoş her yeri zaten. Bir tane kalpli toka çıktı yeşil renkte. Şöyle koydum buraya. Oy. Bu ne? Böyle bir tane daire şeklinde şeyimiz çıktı. Fırfır değil ama bu.
Bir, iki,
Evet. Kaç tane tokan olmuş Meva?
Mevoş hep dağıttın sen buralara. Dur.
sıkışı.
Tamam.
Üç taneymiş arkadaşlar şöyle. İki tane aynı çıktı ama.
Bakalım. Evet.
Şöyle.
Tamam.
Şurada dursun. Hı?
Ne kaldı? Hangisi açılacak?
Şu. Aa arkadaşlar bunu dolaba yapıştırabiliriz.
Şiuka, şi, şikuyi,
Arkası mıknatıslı bunun.
Aa, çok güzelmiş o da.
şikuyi,
Aa, bunu göstermiştik, Mevanur
şikuyi,
Tamam.
koymuş.
şikuyu,
Heh, bir tane daha toka
Ne istiyorsun Mevanur?
şikuyi, şikuyi,
çıkmış. Başka bir Mevoş dur.
Bu kadar herhalde.
Bu da. Aa, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bu çıktı.
şibucu yok, şibucu yok,
Ve bu da çıkmış abla.
Bu bunu sonra yaparız videonun sonunda.
şibucu yok,
Tamam.
Belki yaparız videonun.
şibucuk yok,
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun?
şibucuk, şibucuk, başı boncuk.
Yeşil boncuk. Bunu mu istiyorsun?
Aa, ablan mı almış yeşil boncuğunu?
Hı.
Bak.
Saçımı yoldu.
Ablan taksaydı onu da.
Saçımı yoldu ya.
Aa, saçına mı takıldı?
Saç...
Dur Meva, ablanın saçına takılmış.
<laughs> Saçma. Ah.
Tamam.
Hı. Tamam ben şimdi şimdi
Ablası yardım eder misin?
yardım edeyim mi? Gel. Peki. Arkadaşlar Mevoş dağıttı buraları, siz bakmayın. Ha, şunlar var.
Evet. Ne kaldı? Bir tane pembeyle büyük kaldı değil mi?
Bir tek bir de bu kaldı. Evet, pem ben pembeyi açabilirim.
Meva hadi pembe paketi açar mısın?
Bunun açma yerleri varmış.
Tam.
Dökmememiz gerekiyor.
Evet ablası ver.
Aa Mevoş içinden ne çıktı? Çıkar bakalım.
Taş çıkış.
Ay döküldü biraz. Heh, tamam. Aa yine ondan çıktı arkadaşlar. Videonun sonunda bu ikisini yapacağız arkadaşlar.
Taş çıkış. Taş çıkış.
Bir daha mı sakız çıkmış?
Evet. Evet.
Evet.
Arkadaşlar bir de böyle çıktı. Şunun yanına koyalım.
Bir, iki, üç,
İki tane bundan çıktı.
Evet.
Şöyle koyalım.
üç.
Ve arkadaşlar bir tane de şöyle dövmemiz çıktı.
Ne kadar çok dövmeniz oldu.
Evet. O ne Mevoş?
Her paketten ne çıktı?
Ha, bir de bu ikisi çıktı arkadaşlar.
Başı koyacak.
Arkası da böyle.
Bakalım yeşil kolyene.
Bakalım başka bir şey var mı?
Diğeri ne renk kolye?
Yok arkadaşlar, başka bir şey çıkmadı bunun içinden.
Tamam.
Şöyle şurada dursun.
Tuyek.
Mevoş şimdi de bunu açacağız.
Evet, son olarak hangisini açacağız?
Evet.
Kocaman yumurta. Bir sürü şey var içinde.
Aa, çok şey var. Üzerindeki resimlere bakabilir miyiz?
Üzerinde böyle bebeklerimiz var. Bekle, aa. Mevoş bakın arılar var.
Meva, lol bebek der misin?
Arı var. Lol bebek de bakalım bir açalım. Lol bebek de.
Yo bebek.
Evet.
Aferin. Nereden açılıyormuş bu?
Ablacığım lol bebeği açar mısın de.
Yo bebek.
Tamam.
Açılmıyor ya arkadaşlar.
Açın.
Hmm. Aa, Mevoş açtı.
Açtın mı bakalım? Aferin Meva'ya. Evet, açsın ablası. Aç Meva'cığım, aç.
Evet.
Çok güzel açtınız. Aferin size.
Ha.
Mevanur çok heyecanlısın.
Bekle dur, şu dökülür şimdi bunun içindekiler, şöyle yapayım. Açılmıyor bu. Oy.
Aa.
Oha. Wow, çok güzel. Bir tane boyama kartı çıktı böyle.
Mevanur hemen sakızları alıyorsun.
Sakızları Mevoş koydu buraya. Bir tane böyle boyama kartı çıktı.
Koleksiyon yaptı oraya.
Böyle şuradakine göre boyuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir tane böyle bundan çıktı. Böyle üç tane oldu arkadaşlar ondan.
Evet, üç tane oldu değil mi?
Bir tane buzdolabına yapıştırabileceğimiz bir tane böyle arkası mıknatısı böyle çıktı. Aa, aynen bunlar bakın.
Ha, aynısı çıkmış.
Aa, çok ucuz.
İkisi de.
Acı mı?
Acı mı?
Tükür. Evet. Siz bana bir tane peçete verin anne istersen.
Arkanda ıslak mendil var Mevanur.
Tamam, peçete varmış burada, alayım ben.
Mevanur o elindeki neymiş bir gösterir misin bana? Mevanur elindekini gösterir misin bana?
Ha? Aa, bu ne?
Kuyup.
Ben şunu... <gasps> Wow, can, vay canına bakın. Çıkmış ama biraz. Boş verin. <laughs> He.
Olsun.
Şöyle çıkartmalarımızı. Kocaman bir tane dövme.
Paka git. Paka git.
Kocaman bir tane dövme.
Tamam Mevanur. Evet. Dövmemiz var. Son olarak o pakette ne kaldı?
Böyle aşkım Neva'nın.
Mevanur'un elindeki pakette.
Vay canına, çok güzel.
Bu neymiş?
Aa arkadaşlar bir de toka çıktı.
O toka.
O toka başka. Attım Evanur.
Mevanur. Hadi bunu açın ablanla birlikte.
Evet tamam.
Ne çıkacak içinden bir bakalım.
Oy.
Oy.
Açılmıyor ya bu.
Ha.
Tamam durun.
Mevanur kaç tane sakızın olmuş?
Aa. Tamam, yavaşça açayım.
Mevanur'cum dikkatli aç, tamam mı?
Tamam. Ay.
Dikkat et.
Mevo, şunu alın. Siz Mevoş almasın.
O bıçağı kaldırın.
Ve.
Bekle.
Tamam, Mevanur'a ver.
Baba.
Aç Mevanur.
Şöyle ben bunu çöplerini oraya koyayım. Arkadaşlar artık bir sürü gidiyor. Ben açayım mı? Yardım edeyim mi sana?
Baba.
Çok uzun sürecek ama galiba Mevoş sen açarsın. Ha. Ha. Yardım edeyim mi?
Hadi ablası birlikte açın. Yardım et kardeşine. Mevanur ablanla birlikte açar mısınız?
Tamam, o açtı galiba.
İçinden ne çıkacak çok merak ettim. Hadi ablanla birlikte açın.
Ben de merak ettim.
Bak ablan da merak etmiş.
Mama kiki.
<laughs>
Ablanla birlikte açın ya. Aa, sen niye böyle yaptın?
Hmm.
Tamam, açtın mı artık?
Tamam. Bağırma, hayır.
Tamam, açtın artık. Hadi çıkar içindekini.
Acık kaldı.
Birazcık mı kaldı?
Tamam orada. Bekle, dur, dur. Öf, ne hoş.
Ablan sabırsızlandı artık Mevanur.
Başı
<laughs> Bazı.
Bu adam sabırsızlandı.
Hadi ya. Tamam, tamam.
Tamam artık açtık oraları. İçinden ne çıktı bir gösterir misin bana? Aa, lol bebek var burada da.
Bu da aa, arkada
O neymiş?
Şeker.
iki tane patlayan şekerimiz çıktı.
Evet, patlayan şeker mi?
Tamam.
Bakabilir miyiz? Yakından göstereyim.
Şöyle.
Arkadaşların da görsün.
Mevoş sabırsızlandı öbür kutuyu açmak istiyor.
Evet, onu da aç Mevanur. Ablanla birlikte açın hadi.
Bak hayır, bak yırtmadan açalım. Öf.
Hadi birlikte açalım. Ben mi yardım edeyim mi sana?
Ben açayım.
Ablası şurada.
<gasps> Vay canına.
Aa, ne çıktı içinden bir bakalım.
Bir tane bileklik. Başka bir şey var mı? Galiba var. Bir tane bu, başka da bir şey yok. Arkadaşlar böyle bir tane sticker. Aa, bu galiba ikiye katlanmış, evet. Bakalım hemen. Aa, açılmıyor galiba.
Bakalım Livanur, yakından göstereyim onu da.
Bir dakika. Heh. Bakın. Ay, aa, ben bunu da sticker sandım.
Wabişat.
Mevanur sen ne açtın?
Böyle. Bir stickerlar.
Aa, ne güzel bileklikmiş bu da, lol bebekli bileklik.
Wabik tak.
Ve
Tamam
Wabik tak.
bu var.
takalım, ablan açsın.
Abacık aç.
Şimdi bunları yapacağız arkadaşlar.
Abacık aç.
Hadi ablası aç bilekliği.
Tam açayım.
Mevanur kolunu uzat, ablana da taksın.
Aa, aa. Sticker çıktı. Sticker çıktı. Neyse sonra takarız artık sticker'ını. Ver ben takayım sana şimdi.
Tamam, kendi takmak istiyor.
Mevoş galiba biraz kıskandı.
Ne kadar çok hediye çıktı bakın çocuklar.
Bakın kocaman. Şimdi ben size bunu e, videonun sonunda yapacağım dedim de çok oldu.
Kakayı.
E, şimdi arkadaşlar
Kaka.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mevanur ablanın yanına geçer misin?
Gel. Görmüyorlar ki seni arkadaşlar.
Evet.
Oy.
Yavaş.
Kalk. Hadi.
Baba
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Baba.
Bay bay.